Bir ses mi geldi?
Dur canım, ben şimdi geliyorum.
Niye pastaneden alacakmışım ki keki? Kendim yaparım.
Aa! Sen ne yapıyorsun orada?
Şey Zeliş Hanım, e, ben takıldım, düştüm. Ya hani ben dün size bahsetmiştim ya C D yazıcısı diye. Ben onu getirdim, onu getirdim.
Ne gerek vardı canım? Kudret'i söylerdim alırdı. Hem sen ne geziyorsun böyle bahçelerde, camlarda filan? Doğru düzgün kapıdan gelsene.
Şey, e, aslında sadece o değildi. Bir de bu vardı.
Hı. Bir gül. Kırmızı tek bir gül.
Ha, Zeliş! Zeliş. Düşündüm de sen kesinlikle haklısın. Ve ben asla pes etmeyeceğim. Şimdi de kek yapmaya gidiyorum.
Bol şans.
Ah! Bunu alabilir miyim ödünç?
Ha tabii, tabii alabilirsin.
O gül ne?
Gül bu. Mutfaktaydın, burada daha güzel durur.
Teşekkür ederim. Zeliş teşekkür ederim.
Bir şey değil.